Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bu videonun başında dün ne demiştik hatırlayalım olayına girmiyorum. Çünkü dünkü analizim neredeyse nokta atışı çalıştı arkadaşlar. Yani tüm analizim boyunca güzel tahminlerde bulunmuşsun. Dileyen dünkü videoyu yeniden izleyebilir arkadaşlar. Şimdi bakalım durum ne? Dün dedim ki bakın bu beyaz çizgi ve yeşil çizgi önemli arkadaşlar. Buralar potansiyel dönüş yeridir. Denenebilir diye birkaç yerde anlattım videomda. 12.900 altında gün kapanışı stop seviyesidir. Bu olmadıkça tutulur. Ve arkadaşlar hedefinde de sarı çizgi olabilir diye anlattık. Oraya tam varamasa da çok yakınına geldi. 13.700 civarı demiştim arkadaşlar. Nereye kadar gelmiş? 13.660. Yani 40 dolar yanılma payı normaldir arkadaşlar. Şimdi yeni bir çizgi çizdim arkadaşlar. Bu yukarıdaki beyaz çizgi. Nedir bu? İşte buradaki tepe var. 13.870 ve arkadaşlar dünkü yapılan tepenin iğnesi. Bunu uzatıyorum. Artık bu trend çizgisi bizim için önemli arkadaşlar. Orayı takip edeceğiz yükselişlerde. Şöyle anlatayım. Şu an bulunduğu seviye bu saatlik grafik. 13.650 seviyelerinde her saat düşüyor bakın. Diyelim 3'e doğru oraya gitti. 13.630. Yani şöyle diyeyim, 13.650 üzerinde saat kapatırsa arkadaşlar o zaman hedefinde, ilk hedefinde yani sarı çizgi olur. O da 13.800 civarı arkadaşlar. Yani tekrarlayayım. 13.650 üzeri kapatırsa saati hedefinde 13.800 var. Şimdi bizim için önemli olan şurası. Şu son tepe var ya, en yüksek tepe. Oran üzerine atmamız. Onun bulunduğu yer 13.860 seviyeleri arkadaşlar. Oran üzerinde bir 4 saat kapatırsak o zaman sert bir yükseliş gelir. De şu an arkadaşlar bir yatay seyir var. Kötü de görüntü yok, bunu söyleyeyim. Desteklere geleyim. Mesela arkadaşlar şu yeşil çizgi güzel çalışıyor. Bayağıdır çalışıyor. Onun bulunduğu seviye 13.020 seviyeler arkadaşlar. Ve diğer beyaz çizgide 12.900 seviyeleri. Yani hala aynı düşüncedeyim. 12.900 altına gün kapatmadıkça panik yapılacak bir durum yok diye düşünüyorum. Ben tekrardan vereyim de destekleri not edin arkadaşlar. Diyelim ekstra sert düşüş geldi. Bakın burada bir destek daha var 12.550 seviyelerinde ve arkadaşlar 12.400. Daha fazla desteklerimiz var. İlerleyen dakikalarda geleceğiz. Hatta şöyle anlatayım. Neden buradan döndü Bitcoin? Neden sarı çizgiye kadar gitmedi? Ondan sonra neden buradan geri döndü? Bunlara değineceğim arkadaşlar ilerleyen dakikalarda. Lütfen videoyu tüm izleyin. Yani her dediğim önemlidir arkadaşlar.
Gelelim 4 saatlik grafiğe. 4 saatlik grafikte sarı çizgiden bahsetmiştim. Bakın. Tuzaklı bir kapanış geldi altında. Diğer 4 saati üzerinde kapattı. Şimdi tekrar düştü arkadaşlar. Altında birazcık kapattı ve yeniden yükseliyor. Şimdi bu gibi durumlarda ne yapılır? Şöyle yapılır. Bu sarı çizginin üstüne basılır. Çöpe atılır arkadaşlar. Tamam mı? Artık işimiz bitti bu çizgiyle. Niye? Arkadaşlar güvenilirliğini kaybetti. Bizi yanıltır. O yüzden onu attım arkadaşlar. Tamam mı? Şimdi 4 saatlik grafikteki direncimiz, yani dediğim gibi şu son tepe arkadaşlar. Bu grafiğe göre de 13.800. Oran üzerinde bir 4 saat kapatmamız lazım. O zaman hem bu pembe çizgiyi kırar hem de son tepeyi kırar. Hedefinde turkuaz çizgi olabilir arkadaşlar. <clears throat> Şimdilik beklemedeyiz. Yatay seyir devam ediyor. Benim için önemli olan 12.900 arkadaşlar. Bu da günlük grafik. Diyelim gün içi 12.900'ün altına da iğne attı ya. O zaman şura önemli seviye arkadaşlar. 12.750. Ondan sonra da turuncu çizgimiz bugün daha da yükseldi. Dün 12.300 seviyelerindeydi. Bugün 12.400 seviyelerinde arkadaşlar. Yani şöyle diyeyim. Günlükte düşüş trendine girmemiz için 12.400'ü kırmamız lazım arkadaşlar. Bakın bu turuncu çizgi. Bu olmadıkça trend devam ediyor arkadaşlar. Şu an bir tepe teyit edildi. Bakın günlükte bir tepe teyit edildi. Bu güzel. Hep diyordum ya tepe teyit edilmedi diye buralarda. Bakın burada edildi. Eğimi verdi aşağı yönlü. Şimdi arkadaşlar son tepe neresi? Burası. 13.658. Önemli olan oran üzerinde gün kapatmak arkadaşlar. Bunu yaparsak o zaman yükselen tepe yapmış olacağız. Ve arkadaşlar şurası dibimiz olmuş olacak 13.240. İşimiz daha da kolaylaşacak. Şimdilik bekliyoruz arkadaşlar. Buradan dönerse stop seviyemiz orası olacak. Ama atıyorum biraz daha düşerse, burada dip yaparsa ve ondan sonra yükselirse orayı stop seviyesi olarak belirleyeceğiz. Şimdilik arkadaşlar 12.900 altında gün kapatırsa stop yapılır ve arkadaşlar desteklerden tekrar alınır. D 12.900 altında gün kapatmadıkça da panik yapılmaz. Tamam mı? Çok net. Malda olanlar 12.900 altında gün kapatırsa nakite geçmelidir. Orta vadeciler de nasıl diyeyim geçebilir arkadaşlar. Orta vadeciler de geçebilir öyle bir durumda. Ama tekrardan yükselen tepe yapılırsa yeniden alınır.
Hatta şöyle diyeyim, pardon arkadaşlar yanlış bilgi verdim. Orta vadeciler bu turuncuyu kırmasını beklemesi lazım. Pardon. Bugün 12.400 seviyesinde her gün yükseliyor. Birkaç gün sonra giderse arkadaşlar bakın 12.500'lere kadar gidiyor yani problem yok. Yani bizim için önemli olan orta vadeciler olarak bu turuncu çizgi. Orayı kırmamaz. Ha bunu kırarsa ayı piyasasına girmez arkadaşlar. Daha kapı gibi MA20'miz var haftalıkta. Yani niye diyorum bunu? Ora kırılırsa arkadaşlar daha alt seviyelerden toplamaya başlarız. O yüzden diyorum. Gelelim günlük Bollinger bandına. Günlük Bollinger bandında arkadaşlar MA20'mizin bulunduğu yer şu an 12.360 seviyelerinde. O da günden güne yükseliyor. Ora kırılmadıkça diyor problem yok. Ama günden güne de yükseliyorum diyor. Her gün beni takip edin diyor. Bollinger üst bandı da şu an arkadaşlar bugün 14.000 dolar seviyesinde, tamam mı? Diyelim buradan pump gelirse 14.000 dolara gitme potansiyeli var. Demin ki bahsettiğim dirençleri kırması lazım. Ama bakın arkadaşlar 14.000 dolara gitmek isteyebilir. Şimdi 14.000 dolar da gitti diyelim. Bir negatif uyumsuzluk verirse günlükte, tamam mı? O zaman tepe yapmış olabiliriz deriz. De şu an negatif uyumsuzluk yok günlükte. 4 saatlikte vardı zaten fazlasıyla çalıştı arkadaşlar. Birkaç gün önce 4 saatlikte negatif uyumsuzluk var dedim ve ardından çok sert düştü. O çalıştı arkadaşlar. Onunla işimiz bitti. Günlükte negatif uyumsuzluk verirse o zaman daha sert bir düzeltme gelir. Şu an öyle bir durum yok. Gelelim 4 saatlik Bollinger bandına. Arkadaşlar bugün önemli desteğimiz 13.000 dolar. Tamam mı? Biraz daha inat diyelim. 12.950, 13.000. O bölge destek arkadaşlar. Yani hemen kıracağını düşünmüyorum. Bugün orayı kıracağını düşünmüyorum. Üst bandımız ise arkadaşlar 13.800. Yani şöyle bir şeyler olabilir. Buralarda yatay gidebilir arkadaşlar. Bantla daralır. Ondan sonra da dominansta da bir geri çekilme olursa altlarda biraz hareketler gelebilir arkadaşlar. Az sonra bir dominans grafiğine bakayım da daha net bir tablo çıkar ortaya. <coughs> Pardon. Yani bakalım geçmişte ne yapmış böyle bir durumda. Şu bölgeyi benzettiğim bir yer vardı arkadaşlar, biliyorsunuz. Şurası. Yani bakın mesela bantları alıyor. İçinde bayağı bir oyalanmış burada.
Görüyorsunuz. Yani hemen atmamış yukarı. Burada da bantlar almış, biraz oyalanmış, ondan sonra atmış. Yani belki tekrar bandın daralmasını bekleyebilir. Bu da zaman alır arkadaşlar. Birkaç gün sürebilir yatay seyir. Bollinger bandı onu söylüyor 4 saatlik. Gelelim 2 saatliğe. Bakın arkadaşlar, videonun başında dedim ki neden oradan döndü Bitcoin? Bu sebepten dolayı yükselişe geçiyor arkadaşlar. 2 saatlik Bollinger üst bandına dokunuyor ve oradan düşüşe geçiyor. Tamam mı? Yani direnç burasıydı. 2 saatlik Bollinger üst bandı. Oradan döndü arkadaşlar. O yüzden bu Bollinger bantlarını takip etmeniz lazım. Bant biraz genişse böyle ve oraya dokunduğunda yani satış yiyebiliyor arkadaşlar. Düşüşte de o şekilde. Bakın çok geniş bir bant var. Alt banda kadar düşüyor. Yani oradan yükselişe geçiyor tekrar arkadaşlar. Yani bant ne kadar genişse o zaman arkadaşlar alt ve üst bandının çalışma oranı daha yüksek oluyor. Bu bilgiyi de buradan vermiş olalım. Peki neden buradan geri yükseldik? Bakın arkadaşlar, o da saatlik Bollinger alt bandı. Görüyorsunuz çalışmış. Şimdi de arkadaşlar hedefinde 13.450'ler var. Yani bir 100 dolar daha yolu var diyor. Potansiyel olarak üst banda da gidebilirim diyor ama bu zamana bağlı arkadaşlar. Her saat daralmaktadır böyle. Diyelim şimdi gitti. 13.683'leri gösteriyor arkadaşlar. Bunları da bu Bollinger bantlarını da gün içi takip edebilirsiniz. Hem verdiğim seviyeleri not edin hem de Bollinger bantlarına bakın arkadaşlar. Nasıl açılır diye sormayın. İnternette bir sürü bilgi var arkadaşlar. Ben teknik analiz eğitimi vermiyorum. Kusura bakmayın. Dünkü videomda da dedim. Bakın bu MA200 milimetrik çalışmış. Şimdi de bizim için önemli olan bu MA200 arkadaşlar. Beyaz çizgi diye anlattık. Oradan da desteğini almış, hop yükselmiş arkadaşlar. Yani videonun bu kısmında bu saatlik grafiklerde burayı anlatırken dedim ki buradan denenebilir. Destek çalışmış gibi duruyor dedim arkadaşlar. Açıp izleyebilirsiniz. Ve ardından sert yükseldi. Şimdi bakın tekrar MA200'den yükseliyor. Görüyor musunuz? Yani bu MA200 saatlikte önemli bir destek. Ve arkadaşlar MA200. Onun bulunduğu yer 13.000 dolar. Şimdi bugün 13.000 dolar altına gider mi? Arkadaşlar gitmesi önemli değil. Günü 12.900 altına kapatmaması lazım. İğne de atabilir, atmaya da bilir. Keyfine kalmış arkadaşlar. Yani şu an 13.000 dolara gider diye bir görüntü yok. Belki gelir diyor. O da şura arkadaşlar. İğne atarsa buraya gelebilir. İğneyle kalmazsa, düşüş derinleşirse arkadaşlar yapacak tek bir şey var. O da günlük kapanış arkadaşlar. 12.900 altına gelecek mi gelmeyecek mi? Sabırla bunu beklememiz lazım. Gelirse nakite geçilir, gelmezse geçilmez.
Dünkü videomda dedim 4 saatlik grafiği değerlendirirken MA50 çok önemli. Oradan desteği aldık. Denenebilir diye anlattık arkadaşlar. Bakın tekrar oradan destek aldı. Bu son düşüşle de oradan destek aldı. Diyelim bir düşüş daha gelirse bakın hiç test etmemiş daha. MA55 arkadaşlar. Onun bulunduğu yer 12, 13 bin dolar arkadaşlar. Belki biraz altına iğne atar 12.980 lira falan. Yani oralara bir düşüş gelirse denenebilir. Alınır oradan ve 12.900 altına gün kapatırsa nakite geçilir. O şekilde alınır arkadaşlar. Yani diyorum bak açık açık diyorum yani. Buraya iğne atarsa alınır. 4 saatlikte de arkadaşlar son tepemiz neresi? 13.500. Oran üzeri bir gün saat 4 saat kapatırsa diyor. Tekrardan 13.000 neresiydi bura? 13.800'lere gidebilirim diyor arkadaşlar. 4 saatlik grafik. Gelelim günlük hareketli ortalamalara. Dün videomda dedim arkadaşlar. MA10 önemli. Oralardan destek alıyor diye anlattım. Altında kapatmadıkça denenebilir dedim arkadaşlar. Tamam mı? Şurayı örnek verdim size. Dedim ki burayı örnek verdiğimde bakayım bir 3-4 gün oldu. Daha önce de MA10'dan destek aldık ve yükseldik. Tekrardan oradan destek alıp yükselebilir diye anlattık arkadaşlar. Hatta şu bölgeyi de dün videomda söyledim. Şu bölgeye benzetiyorum dedim. Orada ne yapmış diye baktık. MA10'dan tepkisini almış ve yükselmiş. Tamam mı? Burada da aynı o şekilde yaptı. Şimdi bakalım ne olmuş. Biraz daha derinine inelim o bölgenin. MA10'a düşüyor, yükseliyor arkadaşlar. Tekrar deniyor, tekrar deniyor, tekrar deniyor. Ve son tepesine ulaşıyor. Ondan sonra bir satış daha yiyor. MA10 altında kapatıyor arkadaşlar. MA21'e kadar düşüyor. Ondan sonra asıl tepesini yapıyor. Oradan da düşüşe geçiyor. Tamam mı? Şimdi MA21 buralardayken bakın. Misal şu anki zaman burası değil mi? MA21 neredeymiş? 10.160. Dokunduğu yerde neredeymiş? 11.100. Yani 1000 dolar daha yükselmiş arkadaşlar bu MA21. Yani atıyorum biz MA21'e bir test yapacaksak buradan bir atıyorum belki 1000 dolar yukarıdayken yapacak. Yani hemen buradan yapacak diyemeyiz. Yani önemli olan MA10 altında gün kapatmamak. Az biraz altında olabilir arkadaşlar. Mesela şu şekilde. Bakın Ya aslında kapatmamış orada arkadaşlar. Açılışı altında yapmış, kapanış üzerinde gelmiş. <clears throat> Yani burada kapatmış. Orada da zaten MA21'i test etmiş. Yani şöyle anlatayım. MA10 kırılırsa, gün kapatırsa MA21'e test etmek isteyebilir. Bu olmadıkça arkadaşlar panik yok. Tamam mı? Böyle anlatabilirim durumları size günlükte. Günlük stokastiğe bakalım. Evet arkadaş, günlük stokastik diyor ki çok tehlikeli durumlar var. Düşüşe geçtim ben diyor. Tamam mı? Ama biz MA10 üzerindeyiz hala arkadaşlar. Tamam mı? Şimdi demin bahsettiğim önceki bölge var, yani benzettiğim bölge diye bahsettiğim. Oraya bir daha gidelim. Bu stokastik ne yapmış onu oradan takip edelim arkadaşlar. Neresiydi ora? Şu bölgeydi. Burasıydı. MA10 üzerinde tutunmuş. Stokastik ne yapmış? Bakın. Düşmüş, düşmüş, düşmüş. Normalde stokastik böyle düşerken Bitcoin de düşer. Ama burada öyle olmamış arkadaşlar. Tamam mı? Yani boğalar tutmuş Bitcoin'i. Ve MA10 üzerinde tutunmaya devam etmiş. Yani arkadaşlar bu stokastiğe aldanıp buradan düşecek demek yanlış. O yüzden biz MA10'u takip edeceğiz arkadaşlar. Şurası. Oranın altında gün kapatmadıkça panik yapmayacağız. Neresi orası bir bakalım. Bugün için 13.129 arkadaşlar. 13.129 belirgin olsun. 13.125 altında bugün kapatmazsa arkadaşlar MA10 kırılmamış olur. Tamam mı? Kırılırsa da gün kapatırsa, diğer günü de altında kapatırsa zaten MA21'e düşecek. Gelelim dominansa. 4 saatlikte ne durumda? Bakın arkadaşlar, dün dedim ki hala tam güven vermiyor. Buralardan destek alıp yükselen tepe yaparsa altcoin'ler daha da geri çekilir diye anlattım. Ve altcoin'lerde sert düşüşler geldi arkadaşlar. Şimdi 4 saatlik kapanış bu şekilde gelirse ne olur dominansta? 4 saatlik RSI'yi açalım. Dominans burada tepe yapıyor. Sonra bir tepe daha yapıyor. Yükselen tepe. Sonra bir yükselen tepe daha yapıyor. Hatırlar mısınız? Bitcoin bunu yaptığında ne dediydim? Üçlü negatif uyumsuzluk var. Tehlikeli durumlar var. Ve Bitcoin aynı gün çok sert düştü. Şimdi arkadaşlar aynı şeyi dominansta da görüyoruz 4 saatlikte. Tepe, alçalan tepe ve alçalan tepe arkadaşlar. Üçlü negatif uyumsuzluk var dominansta. Yani diyor ki bu şekilde kapatırsa 4 saati diyor, <clears throat> sert bir düşüş gelebilir.
Yani normalde hedefinde bura var %63. Ama arkadaşlar şöyle %62'lere kadar, 62,5'lara kadar bir geri çekilme gelebilir. Bitcoin'de yatay giderse arkadaşlar altcoin'lerde biraz hareketler görebiliriz. Tamam mı? Bu gibi durumda. Yani dominans sanki böyle bir ya yataya gidecek ya artık bir düzeltmeye gidecek gibi bir görüntü var. Nereye iğne atmış bakalım. 63.77. 64'lere tam ulaşmamış. Biz 64'leri gelir diyorduk öncelerden. Bakalım arkadaşlar, bir aylık grafiğe bakayım ben. Şöyle iğne uçlarını açalım. Yani milimetrik dokanmasına gerek yok arkadaşlar. Hep diyordum bu MA50 önemli. Kırmızı çizgi aylıkta. Oranın üzerinde ay kapatmamamız lazım diyordum. Orayı test etmiş arkadaşlar. Belki dominans tepeyi yapmıştır. Bunu hemen şimdi teyit edemeyiz. Haftaya daha net belli olur. Tepe yapılırsa arkadaşlar, Bitcoin'de yatay giderse altcoin'ler tekrar yükselişe geçer diye düşünüyorum. Bu güzel haberi şimdi vermek için erken. Biraz bekleyelim arkadaşlar. Aylık Bollinger bandında arkadaşlar MA20'miz de bakın %64.25. Oraya dokunmamış arkadaşlar. Yani dokunmak isterse bir atağa daha geçebilir dominans. Yani böyle bir risk var. Bakalım 4 saatlik uyumsuzluk çalışacak mı? Çalışırsa arkadaşlar <clears throat> durum daha net belli olur. Ay kapanışı bu şekilde gelirse dominansın MA20'si biraz daha yukarı eğim alır arkadaşlar. Tamam mı? Bir deneme daha yapabilir dominans. Haftaya durum netleşecek. Yani haftaya umarım size dominansla ilgili güzel haberler vereceğim. Haftalık Bollinger bandına bakıyoruz. Üst bandına dokunmamış. Oraya bir hamle gelebilir arkadaşlar. Bu hafta gelmese haftaya gelebilir arkadaşlar. Yani hala tam güven vermiyor dominans. Bakalım bu uyumsuzluk çalışacak mı? Çalışırsa yani kısa vadeli bir geri çekilme olur. Şöyle anlatayım. Bollinger alt bandı 4 saatlikte orada bir takip edilir arkadaşlar. Oralardan destek alıp tekrar yükselişe geçme ihtimali var. Ama bu süreçte diyelim bu geri çekilme geldi ve Bitcoin yatay gitti ya, altcoin'ler biraz nefes alır diye düşünüyorum. Yani aşırı sert pumplar gelmese de nefes alır diye düşünüyorum. Ve arkadaşlar artık dominans yavaş yavaş tepeye ulaştığını düşünüyorum. Yani en fazla <clears throat> bir %1 daha gider. Bakayım %1 mi? Yani %2 daha yükselir arkadaşlar. Ondan sonra tekrar düşüş trendine geçer diye düşünüyorum. Yani az kaldı arkadaşlar. Altcoin'ler için biraz daha sabredin.
Yani şöyle diyeyim, Bitcoin şimdi düşüş trendine girerse ayı piyasasına, yani altcoin'ler zaten yok olur arkadaşlar. Zaten düşmüşler. Bir de Bitcoin sert düşerse ister istemez etkiliyor altcoin'leri. Umarım öyle bir şey olmaz. Ben sizi her gelişmeden haberdar edeceğim arkadaşlar. Umarım faydalanıyorsunuzdur videolarımdan. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere.